Ah kadersiz yarışmacılarım. Halen ne kadar da şevkle alkışlıyorlar ve alkışlar İlayda Hanım için. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi olacağım. İyi olacağım. Daha yüksek puanlar kazanacağız. O zaman daha iyi olacağım.
Umarım.
Yazık Emirhan Bey hop oturup hop kalkıyor. Ne oluyor böyle diye düşünüp duruyor. Umut Bey'in üzerinde bir rahatlık, yüzünde bir tebessüm. İnşallah böyle gider de rahat rahat şampiyon olurum diyor. Siz bu oyunu bozarsınız.
Bakalım.
Bakalım. Ama öncesinde biraz da sizi tanıyalım.
İlayda Özdemir, 24 yaşındayım. İstanbul'da ailemle yaşıyorum. Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Aynı zamanda özel hukuk alanında yüksek lisans yapıyorum. Bir de Kanada'da McGill Üniversitesi mezunuyum. Orada da ekonomi ve psikoloji okumuştum.
Maşallah okumalara doyamamışsınız.
Seviyorum okumayı. <laughs>
Genç yaşında dünyayı da gezmiş dolaşmış İlayda Hanım.
Evet.
Çok dillendirmek istemiyorum o hususu çünkü biraz kıskanıyorum galiba kendisini. Ondan dolayı olabilir.
Yok yani güzel bir deneyimdi ama insanın ülkesi gibi yok tabii ki.
4 dakikamız var. Alt limitimiz 8300, yani 15 tane harf alabilirsiniz. Almayınız. Olur mu?
Almayalım.
Almayalım.
<laughs>
Buyurun 4 harfli cevaplara. Denizin kıyıdan uzakça olan yeri. Denizin nokta noktaları.
Açık.
Bana sormayın.
Açık.
Durdurun cevabı verin. 400 puan kazanın. Hadi geliyor yenisi. Arapça kökenli olması korkutmasın sizi. Eden, yapan, işleyen. Bu anlamlarda Arapça kökenli bir sözcük.
Usta.
Hayır. Yani bir eylemi yapan, işleyen. Mesela nasıl bir eylem olsun? Kötü, kara bir eylem olsun. Cinayet gibi bir şey.
Zanlı. <laughs>
Zannı zannettiğimizdir. Bundan eminiz. Bu işledi o cinayeti.
Suçlu.
O cinayetin yapanı belli. Yapanı meçhul değil.
Fail. Fail.
Faildir o. 400 puan değerindedir efendim. Haydi yenisi. 5 harfli biraz uzun bir sorusu var. Dikkatle okuyalım. Bir partinin temelini oluşturan, yönetime katılmadan etkili olan kitle o partinin nesidir?
Destekçisi.
Destekçisi belli ki.
<laughs> Kitle. Yok, kitle zaten yazıyor.
Temelini oluşturuyormuş. Temelini.
Yönetime katılmadan.
Yönetime katılmıyor ama etkili. Nokta nokta rahatsız diyorlar mesela. Bu icraatlardan dolayı partinin nokta noktası rahatsız oldu.
Kemik.
O kemik kadro filan.
Değil. Evet, çok
Bu temel. Temel. İskelet değil yani.
gelmiyor.
Temelini oluşturuyor.
Harf alayım.
Aldık bir harf. Partinin tabanı.
Tabanı. Taban.
400 puan. Gayet güzel. Haydi yenisi gelsin. İşte bu biraz naftalin kokuyor. Haberiniz olsun. 6 harflidir, şöyle sorulmuştur. Bu değil, özür dilerim. Bu 5 harfli cevapların sonuncusu. Yahudi din adamı.
Haham.
Neydi o?
Haham.
İşte bu kadar. 500 puan daha. İşte o yanıldığım soru şimdi geliyor. Gelsin. Sakınca anlamındaki Arapça kökenli bir söz.
Çekince olmuyor.
Arapça kökenli zaten.
Bunun bir sakıncası var mı?
Bir sakıncası yoksa bu sandalyeyi alabilir miyim? Bir nokta noktası yoksa sandalyeyi alabilir miyim? Bravo Emirhan Bey.
Harf alayım.
Aldık bir harf.
Mahsur. Zor.
Mahsuru yoksa 500 puan daha. 2200 olmuş kasa. Süreyi biraz arzu ettiğimiz gibi kullanamadık.
Evet, çok aklım başka yerlere gidiyor.
Evet, 2 dakikadan daha az süre kaldı efendim. Azıcık hızlansak ne güzel olur.
Tamam.
6 harfli cevapları bitirelim önce. Buyurun. Süresi sınırlanmış banka hesaplarını niteler bu sözcük.
Harf alayım.
Nokta nokta hesap deriz. Süresi
Vadesiz. Vadeli.
Durdurdular. Cevabı zaten vermişlerdi. 2700 oldu. İlk 7 harfli cevapla birlikte zannediyorum ki 3000'in üzerine çıkartacaksınız bu kasayı. 9500 olabilecek durumda. Her şey yolunda. Birazcık da hızlandık mı?
Evet.
Vallahi kimse yakalayamaz bizi.
<laughs>
Gelsin. Psikoloji eğitimi aldınız siz. Sizin için çocuk oyuncağı. Ruh nedir?
Obsesif. Obsesif.
Takıntılı. Obsesif. Bir üstlüğü soruyorum. Bir üst katman kıyafetini soruyorum. 7 harflidir. Adı şöyle sorulmuştur. Çok basit soru. Serin havalarda dış katman kıyafeti olarak kullanılan paltodan ince bir üstlük.
Hırka, yağmurlu kaban, ceket,
Palto gibi de palto gibi. Ama ondan daha incesi.
pardesü.
Nedir?
Pardesü.
Pardesüdür. Gelsin mi Hıdrellez sorusu?
Gelsin.
Hazır mısınız?
<laughs> Hazırım.
Hadi bakalım. 8 harflidir, şöyle sorulmuştur. Hıdrellez şenlikleriyle ünlü olan İstanbul'un tarihi semti. Ki öyle bir izdiham olmuştu ki bir dönem yapamayacağız bu şenlikleri demişlerdi. Sonra galiba geçen sene yapıldı tekrar.
Harf alayım.
Ondan önceki sene. Buyurun. Tarihi Yarımada'nın içerisinde can kurtaran filan o taraflar.
Harf alayım.
Eskiden padişahın atları burada bulunuyormuş da atlar.
Ahir, yok.
Atla.
Ahır, ahır dere, ahır, ahır, ahırlı bir şey.
Hı? Dere mi?
Harf alayım.
Bir tane daha harf. Durdurun. Dur. Of.
Ama ya.
Nereden geldi ya? Bu nasıl bir vicdansızlık ya? <laughs>
Ahır vadi, ahır.
Ahır vadi.
<laughs> Uyduruyorum şu an. Ahır,
Şimdi malum böyle hani surlarla, hayır surlarla çevrili ya.
ahır köyü, ahır, ahır kale.
İçeriye girmek için Ne lazım? O surlardan içeriye girmek için orada bir ne yapılması lazım?
Yani geçit yol.
İstanbul'da da böyle biten çok semt vardır mesela. Yeni nokta nokta kule mi?
Ahır kule.
Yeni kule var.
<laughs> Yedi kuleden.
Yeni yedi kule mi?
<laughs> Uydurdum.
Yok, Aksaray yeni
Kapı. Ahır kapı.
Ahır Kapı.
Ya.
4600 yaptı kasayı.
Süre gitti ya.
Elde kaldı 37 saniye. 37 saniyede 5 soruya cevap vereceğiz. Şu hani obsesife nasıl cevap vermiştiniz?
Gelince geliyor.
Gelince geliyor.
<laughs>
Gelsin lütfen. Çağırın onu gelsin. Buyurun. İtalik. Bu sözcüğün Türkçe karşılığı?
Yassı yan yatmış. Yassı eğim.
Harf alın.
Harf alayım.
Harf aldık. İki kelime, iki kelime. İkinci kelime belli zaten.
Harf alayım.
Bir tane daha. Durdurup mu düşünseniz?
Eğik yazı.
Eğik yazı. 600 puan değerinde. Hadi bakalım. İşte o gelince geliyor dediniz ya. Çok arzu ediyorum burada gelsin. Sonrası daha güzel ilerler çünkü. Hadi bakalım. İki kelimedir. Önem vermek, sözünü etmeye, söylediğini dinlemeye değer bulmak.
Değer vermek.
Hayır. Harf alalım mı?
Harf alayım.
Aldık bir harf. Bir tane daha mı?
Bir harf daha alayım.
Durduralım artık. İki kelime. Söylediğini dinlemeye değer bulmak. Hadi tersini düşünelim, olumsuzunu. Söylediğini dinlemeye değer bulmamak seni zerre kadar.
Kale almak.
Her şey yolunda mı?
Süre yok, süre yok.
5 tane harf alabilecek durumdayız ama 7 saniye kaldı geriye. 7 saniyede 5 harf alınmaz.
Evet, kaç soru vardı?
Hızlanacağız. 3. 3 soruya birden cevap vereceğiz. Takıldığınız noktada da harfinizi isteyeceksiniz.
Tamam.
Bundan sonrası ya herru ya merru. Buyurun. Tükürük bezlerinin iltihaplanmasıyla beliren bulaşıcı, salgın ve ateşli bir hastalık.
Harf alayım, harf alayım.
Harf istediler. Tükürük bezlerinin iltihaplanmasıyla beliren, hayır, çok daha büyük bir hastalık, çocukken yakalanır genellikle insanlar.
Ya uçuk değil. Çocukken.
Hatta doğru mu yanlış mı çok bilmiyorum ama yetişkinlikten sonra yakalanırsa bir insan bu hastalığa araz bırakır diyorlar. Detayına giremeyeceğim.
O aşı olduğumuz bir şeyler mi acaba?
Bunun aşısı var mıydı ya?
<laughs> Yok, bilmiyorum.
Var, karma aşıda galiba.
Vallahi hiç bildiğim bir şey değil yani.
Yok, yok.
Süre de yok.
Böyle iki kelimeden oluşuyor. İnsanı böyle bir büyütür. Böyle bir kocaman olursunuz.
Boğaz, boyunlu boğazlı bir şey mi?
Böyle bir boğaz mı? Böyle bir şişer yani.
Boyun, surat gitti.
Kaba kulak.
Ay biliyordum bunu ya. Ama tükürük bezlerinden olduğunu bilmiyordum.
Buralarda.
Geçirdim de yani.
Buralar iltihaplanıyor, sonra böyle şişiyoruz.
Tükürük bezinden olduğunu bilmiyordum işte.
Uçtu gitti. Elde kaldı 3 saniye. 3 saniye içerisinde son iki soruya cevap veririz biz.
Yani <laughs> artık olduğu kadar.
Yani hadi bakalım.
Müsaadenizle efendim. Gizli kalmış, henüz varlığı ortaya çıkmamış, gelecekte oluşması mümkün olan. Mesela bir yetenekten bahsediyorum. Batı kökenli bir kelime bu.
Yetenek.
Hı hı. Bu çocuk daha nokta noktasını ortaya çıkartmadı. Ama bu çocukta o nokta nokta var. Ben inanıyorum.
Cevher.
Batı kökenli. Batı kökenli.
Yetenek, cevher.
Harf mi istemiştiniz?
İstemiştim. <laughs>
İstemiştik.
Potansiyel.
Potansiyel. Son sorudur, son cevaptır. Yettiği kadar. Hadi gelsin.
Harf alayım.
Kalıcı olmama, bir süre etkin olduktan sonra uzaklaşma, kaybolma. İki kelime.
Geçici olma.
M, ma diye bitiyor. Geçmek güzel.
Geçkin olma.
Yani mesela gençlik,
Geçip gitmek. Geçip gitme.
önce bir
Gelip geçici, gelip geçme.
gelip geçme.
<laughs>
900 puan doğru. Olmadı.
Olmadı.
Olmadı. Peki keyifli miydi onu söyleyin bana.
Evet. Çok keyifliydi.
Siz buradaydınız da ondan.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Bir daha alkış istiyorum İlayda Hanım'a.
Teşekkür ederim çok mersi.